1939 yılında Fransız arkeolog Pierre Montet, Tanis'teki mezarında gümüşten yapılmış bir lahit keşfetti. Antik Mısır'da gümüş, altından daha nadir bulunduğu için oldukça kıymetliydi. Ancak Mısırlılar genellikle altını tercih ederdi. Psusennes'in mezarı, Tutankhamun'un mezarı kadar büyük bir keşif olmasına rağmen, İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması nedeniyle medyada fazla yankı uyandırmadı. Lahit, katı gümüşten yapılmıştı. Bu Antik Mısır'da son derece nadir görülen bir durumdu. Gümüş, Antik Mısır'da genellikle ithal edilirdi. Bu yüzden Psusennes'in gümüş lahti, onun güçlü bir hükümdar olduğunu ve geniş ticaret bağlantılarına sahip olduğunu gösteriyor. Peki, sizce Gümüş Firavun neden altın yerine gümüşü seçti? Yorumlarda teorilerinizi paylaşın.